İngiltere Dışişleri Bakanı A B D'nin Kabil Havalimanı'nın terör saldırısına hedef olan kapısını saatler önce kapatmak istediğini, ancak kapının İngiltere'ye tahliye edilenler için açık tutulduğu yönündeki Pentagon'dan sızan notları reddetti. Milyarder yatırımcı George Soros, Çin'de özel girişimlere yönelik son yasaklamaları işaret ederek Çin Devlet Başkanı'nı piyasa ekonomisini anlamamakla suçladı. Ünlü yatırımcı George Soros, Financial Times'ta kaleme aldığı makalede Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in ekonomik gerçeklikle çatıştığını, özel girişimlere yönelik son yasakların ekonomi üzerinde yük oluşturduğunu belirtti. Fransa'da iklim değişikliğiyle mücadelede bir karar daha yürürlüğe girdi. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu başkent Paris'te araçların hız limiti saatte otuz kilometre ile sınırlandırıldı. Champs-Élysées Caddesi gibi ana arterlerde ise hız sınırı elli kilometre olarak düzenlendi. Her gün bir milyondan fazla kişinin kullandığı Paris çevre yolunda ise limit saatte yetmiş kilometre olarak belirlendi. Kurala uymayanlara yüz otuz beş avro para cezası kesilecek. Tech Transparency Project yürüttüğü yeni bir soruşturmada Norveç merkezli sigorta şirketi Storebrand'ın yenilenebilir enerji yatırımlarını Müslüman Uygurları zorla çalıştırdığı şüphelenilen üç Çinli şirkete yaptığını öne sürdü. Norveç Devlet Televizyonu'nda Storebrand sigorta şirketinin Uygurları zorla çalıştırdığı iddia edilen üç Çinli şirkete toplam üç yüz yetmiş milyon Norveç kronu yatırdığını duyurdu. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Kabil'deki Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı'nın Afganistan içinde hayati önem taşıdığını söyledi. Merkel, Kabil Havalimanı'nın ne zaman tekrar çalışır durumda olacağının önemli olduğunu, bu konuda Katar ve Türkiye ile görüşmeler yapıldığını vurguladı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsızlığını ilan eden Kırgızistan ve Özbekistan, bağımsız ülke olmalarının otuzuncu yılını kutluyor. Kırgızistan ve Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke de Türkiye olmuştu. Türkiye A Milli Kadın Voleybol Takımı iki bin yirmi bir Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda çeyrek finalde Polonya'yı üç sıfır yenerek yarı finale çıkmaya hak kazandı.